Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yunus Emre Yıldız. Bugün Instagram üzerinden bana sormuş olduğunuz soruları cevaplıyorum. Birinci bölümdeyiz. Arkadaşlar öncelik olarak ismim Yunus Emre Yıldız. Kimlikte olan adım Emre Yıldız olarak geçiyor. Çocukken ailemin işte akrabalarımdan eniştemin bana vermiş olmak istediği Yunus ismi varmış. Daha sonrasında annem işte isminde Yunus olmasın, ismi çok uzun olmasın. Artık kadın hissetmiş mi ne olmuşsa çok fazla sınava gireceğimi. Allah razı olsun. İsimden o kısmı almışlar. Ee, daha sonrasında ben de bu ismi sevdiğim için kullanmak istedim. yirmi dört yaşındayım. İstanbul'da doğdum büyüdüm. Aslen Kars Kağızmanlıyım. Ee, ailem daha sonrasında babam oradan Antalya'ya göçmüşler ve sonrasında babam İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da e, Sancaktepe'de ilk ve ortaokul eğitimimi tamamladıktan sonra Çekmeköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni kazandım. Annem Allah razı olsun bu konuda çok fazla destek verdi ve İmam Hatip Lisesi'ne gitmemi istedi. Etrafımdaki insanların birçoğu İmam Hatip Lisesi'ne gitmemi istemiyordu. Hani İmam Hatip okumasın diye. İmam Hatipleri biraz hor gördüler. Allah'a şükür olsun ben İmam Hatip'e gittiğim zaman Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen bir gençken şu anda imam oldum. Daha sonrasında İmam Hatip'te bir hocam sayesinde heves ettim ve ses ve makam üzere çalışmaya başladım. Bu durum benim hevesimi arttırdı ve tamamen İslami bir yöne yönelip ilahiyat okumaya karar verdim. Daha sonrasında arkadaşlar İstanbul Sancaktepe'de yine bir hocamızın yanında hafızlık eğitimi aldım. Hafızlığım yarım kaldı, bitiremedim. Daha sonrasında farklı bir kursa geçtim. Farklı bir kursa geçtikten sonra pandemi girince ben de askerliğimi yapmaya karar verdim. Askerliğimi yaparken üniversite sınavına girdim. Askerliğimi e, Hakkari Yüksekova'da yaptım. Hakkari Yüksekova'dan Van'a helikopterle sınava gittim yani. Bu gerçekten arkadaşlarıma söylediğim zaman çok gülerler bana. Hakkari Yüksekova'ya sınav olmaya, Hakkari Yüksekova'dan Van'a sınav olmaya gittim. Orada dikey geçiş sınavına girerek yüksek bir netle dikey geçiş sınavını kazandım ve askerlikten çıktıktan bir ay sonra Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne yerleştim. Düzce'yi çok sevdim. Buradaki kıymetli hocalarımız olsun, etraftaki insanlar olsun. Çok güzel anılarım oldu, çok güzel yaşantılarım oldu. Bu şehir yani benim hayatımda gördüğüm en güzel şeylerden bir tanesi. Çoğu insan sevmez ama ben kendimi burada çok mutlu hissediyorum. Çok da e, böyle severek yaşadığım bir yer. Gerçekten Düzce'ye aşığım diyebilirim. Düzce Üniversitesi'nden mezunum. Arkadaşlar asıl amacım e, araştırma görevlisi olmak. Allah nasip ederse inşallah. Musiki ve tefsir alanından ikisinden birisini seçip bu alanlarda yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Şu anda Düzce'nin bir köyünde, Düzce'nin bir ilçesinin bir köyünde. Görev yerimi söyleyemiyorum maalesef. Söylememe sebebim de daha önce birkaç şikayet aldığımdan dolayı görev yerimi söylemek istemiyorum. Anlayışınız için de teşekkür ederim. Dediğim gibi bu ilçede vekil imam hatiplik görevi yapıyorum. Yaklaşık iki sene bir görev sürem var. Allah nasip ederse inşallah araştırma görevlisi olana kadar bu görevde kalmayı düşünüyorum. Şimdi sizin bana Instagram üzerinden sormuş olduğunuz sorulara sırasıyla geçmek istiyorum. Şimdi bol bol dua paylaşımları olabilir demiş bir arkadaşımız. Bol bol dua paylaşımları olabilir arkadaşlar. Ara sıra da yapmaya çalışıyorum. Yine aynı zamanda Instagram'da bir kanalımız var. Gassal Değilim Efendim adında. O kanaldan yine aynı şekilde akşamları veya sabahları uyandığım zaman veya aklıma geldiği zaman <clears throat> aklıma geldiği zaman orada duaları falan paylaşıyorum.
Şimdi şununla alakalı bir çok sıkıntı alıyorum. Şimdi arkadaşlar benim e, hanımlara cevap vermem doğru olmaz. Bu yüzden çok te- tepki alıyorum. Hani çok fazla tepki görüyorum. Bu konuda bana anlayışlı olmanızı e, rica ediyorum sizlerden. Çünkü bu konuyla alakalı gerçekten hani hoş olmayan bir durumla karşılaşabiliriz. O yüzden hiç gerek yok. Ben bu riski almak istemiyorum. Instagram'daki mesaj kutuma girip mesajları okumuyorum. Bu yüzden işte herhangi bir durum olması durumunda mesela kitap çekilişi yapacağız, bir şey olacak. Ancak böyle durumlarda mesaj kutusuna girip mesaj kutusunu ancak bu şekilde kontrol ederim. Dün nerede imamsınız diye sormuşlar. Düzce'de imamlık yapıyorum. <clears throat> ee, Hasan Çeliker hocamız yazmış. Ee, canım benim, ben imamım, yirmi beş yıllık imamlık yapıyorum. Yaptıkların harika. Aman dikkat et başına iş gelmesin, üzerler seni yazmış. Biz de elimizden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyoruz. Ee, köy ortamı nasıl olduğunu sormuşlar. Köy ortamı arkadaşlar, şimdi şehre göre biraz daha mahrumiyet bölgesi olduğu için benim aynı zamanda görev yaptığım köy şehir merkezine kırk beş kilometre mesafede. Benim de genelde işlerimin çoğusu Düzce'de olduğu için gerçekten bu anlamda git gel yapmakta sıkıntı yaşıyorum. Maalesef ki böyle bir durum söz konusu. Ama Allah'a şükür olsun yine de kendimizi bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Birisi yazmış ki imamlık çok kutsal bir meslek. Neden bu kadar sevi- seviyesizleştiriyorsun yazmış. Arkadaşlar e, bu konuda katılmıyorum. Daha önce de bana olumlu yorumlar yazan bir arkadaş. Bilmiyorum ne yapmaya çalışıyor, anlamadım yani. İşte soru soruyorlar mesela. Girdim baktım daha önce de bir soru sormuş, cevap vermedim. Bunu da yine bir Diyanet görevlisi arkadaş yazmış. Bu durumda alakalı şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı konular vardır, avama anlatılmaz diye bir söz var. Ben de bu yolu tercih edip insanlara böyle dini detayları hakkında mesela örnek veriyorum. Şu anda benim dini paylaşımlar yapmam insanlara e, fayda veriyor mu? Veriyordur illaki. Ama ben bunu mizahla beraber sadece dindar olan kitleye değil, aynı zamanda karşı tarafta olan ve karşı düşünceli arkadaşları da İslamiyet'i sevdirmeye çalışıyorum. Bu yola çıkma amacım buydu ve bu şekilde devam ediyor. <clears throat> Birisi yazmış ki sosyal medya insanı manen Allah'tan uzaklaştırıyor mu yazmış. Arkadaşlar e, şahsen dediğim gibi mesela ben şu anda burada niyetim farklı olsa, bunu farklı alanlarda farklı şekilde kullansam, burayı suistimal edersem gerçekten manen kötü bir yola giderim. Ama burada şu an çektiğim olmuş çektiğim videolar daha çok kayıt edildiği için bu videoların kaydı ilerleyen zamanlarda da insanlara kalacaktır. Bu yüzden ben de insanlara sevmesine vesile olmak istiyorum. Bu yolda bir yola çıktım. Allah utandırmasın. Yani sosyal medyayı hayırlı kullanmak tamamen sizin elinizde. YouTube'dan bir arama yaptığınız zaman istediğiniz şeyi izlemek için arama yapıyorsunuz ama Instagram'da karşınıza her zaman istediğiniz şeyler çıkmayabiliyor. Bu yüzden dini videolar izlediğiniz zaman anladığım kadarıyla algoritmada dini şeyler izledikçe dini şeyler daha fazla karşına çıkıyor. Şimdi nerelisiniz ve ilahiyatta gerçekten doğru ve itikatlı insanlar var mı? Veya açıktan okumaya değer mi demişler. Arkadaşlar nereliyim? Aslen Kars Kazmanlıyım diye söylemiştim.
İlahiyata geçerken doğru ve itikatlı insanlar var mı? Tabii ki de var. Bizim çok böyle sevdiğim hocalarım, işte gerçekten böyle aşırı Allah dostu olan hocalarımız vardı. Ee, halen de Düzce Üniversitesi'nde duruyorlar. Hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamadım. Bizim genel olarak hocalarımızın hepsi çok iyiydi. Allah razı olsun. Hiçbir problem yaşamadım. Ee, bununla alakalı daha fazla yorum yapmayayım. Yanlış anlaşılmalara mail vermek istemiyorum. Hangi, hangi okul mezunusunuz? Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. İmam olmaya nasıl karar, nasıl karar verdin diye sormuşlar. İmam olmaya nasıl karar verdin diye bir soru almışız. Arkadaşlar imam olmaya nasıl karar verdim? Ee, yani çocukluğumdan beri böyle annemin de anlattığı kadarıyla işte bebekken ezan sesi duyduğum zaman kendimi atarmışım falan. Bu yolda olmayı belli bir yerden sonra, belli bir yol izledikten sonra seçtim. Ee, daha çok benim alanım musiki, hani dini olarak güzel bir sesle bir şey okumak, insanlara e, böyle hoşuna gidecek bir şeyler yapmak benim çok hoşuma gitti. Bu yüzden bu yola böyle başladım. Aslında benim hevesimi getiren şey makam üzere okumaktı. Makam üzere okuduktan sonra bu yol beni iyice cezbetmeye başladı ve bir şeylerde başarılı olduğumu görünce bu yol üzerinde kalmaya devam ettim. Şimdi arkadaşlar evli misin diye sormuşlar. Evli değilim. Allah nasip ederse yakın zamanda düşünüyorum. Bu konuyla alakalı da buradan herkesin bilgisi olmuş olsun. Hafızlığı nerede yaptım? Hafızlığı İstanbul, hafızlığı nerede yaptın diye sormuşlar. Hafızlığı İstanbul Sancaktepe'de yaptım. Daha sonrasında Sultanbeyli kursuna geçtim. Ee, ama bitiremedim maalesef. Araya pandemi girince sıkıntı yaşadım. İnşallah görev yaparken bir yandan da devam etmeye çalışıyorum. Tek başına yaşamak zor değil mi? Anne baba çok mu uzak? Annem babam İstanbul'da. Tek başına yaşamak zor. Ee, ama bir yandan da insan hayatın gerçekleriyle yüzleşmiş oluyor. Mesela ben şu anda yemeğimi vesaire, ev temizliği, her şeyi kendim yapıyorum. Bir yandan koşturuyorum. Yani ben ayakta olmadıkça bana kimseden fayda olmayacağını anladığım için kendim bir şeylerin üzerine düşüp bunlarla mücadele etmek benim için güzel bir his. Yani tek başına yaşamak beni o kadar yormuyor. Seviyorum yani. Allah var. Bu sayfayı açarken bu kadar kitleye ulaşacağınızı düşünüyor muydunuz diye bir soru almışım. Arkadaşlar aklımın ucunda dahi yoktu. Yani e, arkadaşlarım hatta söylüyor, diyor ki sen birkaç video çeker bırakırsın diye biz sana bir şey demedik. Ben de inat ettim. Yani yapacağım dedim. Çünkü kafama koydum. Ama amacım işte takipçim çok olsun, ünlü olayım, işte çok fazla insana böyle, yani ünlü olmak değildi amacım hiçbir zaman. Allah biliyor. Benim amacım ünlü olmaktan ziyade gerçekten burada ne kadar insan artarsa benim hoşuma gidiyor. Nasıl hoşuma gidiyor ama? Bunu işte fenomenlik yolunda değil de gerçekten işte benim arada bu kadar mizah yapıyorum ama arada hikayemde bir hadis-i şerif paylaştığım zaman biri onu görüp de ya hocam Allah razı olsun bize bir hatırlattın dediği zaman benim için bundan daha büyük bir e, gurur olamaz. Birisi sorum yok destekliyorum. Paylaşımlarınız çok eğlenceli oluyor. Teşekkürler demiş. Allah razı olsun. Ben de çok teşekkür ederim. İmamlığı kaç yıldır yapıyorsun sorusu almışım. Arkadaşlar bir buçuk senedir görevliyim. Şu an ikinci camideyim. E, Düzce'nin merkez bir camisinde görev yaptım. Daha sonrasında oradan tekrardan köye geçtim. İmamlığa ne zaman başladın diye sormuşlar. Yine aynı soru. İmamlığa başladığım tarihi az önce söyledim.
Tavsiye eder misin diye sormuşlar. Arkadaşlar tavsiye ederim kesinlikle. Gerçekten imamlık böyle e, çok güzel bir meslek. Meslek olarak değil de bir peygamberin e, aynı zamanda mihrabı olarak, peygamberin yeri olarak görürsek onu. İmamlık bir peygamber mesleğidir. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alarak yaşamak isterseniz gerçekten imamlık yapmanızı tavsiye ederim. Ee, bu yolda suistimal etmediğiniz sürece imamlığı tavsiye ediyorum. Zor bir dönemden geçtiğinizde arkadaşlarınızla mı takılmayı seviyorsunuz yoksa tek kalmayı mı seviyorsunuz diye sormuşlar. Arkadaşlar zor dönemlerden geçtiğimde ister istemez yanımda böyle bir destekçim olsun istiyorum her zaman. Mesela köyde böyle bazen bunalıma vesaire, e, bunalıma vesaire girdiğim zaman gerçekten biraz daha zor oluyor. Çünkü tek başına için kararıyor, düşünüyorsun, etrafa bakıyorsun, için içini yiyor ama hiçbir şey yapamıyorsun. Bu durumdan dolayı o zaman yanımda yakın arkadaşlarımdan birinin olmasını isterdim. Arkadaşlar birisi sormuş yine, imamlık görevine başlayacağım, tavsiyeleri nelerdir? Şimdi şöyle söyleyeyim. İmamlıkta bir ay görev yapan insan bile bence tecrübelidir. Neden diye sorarsanız gerçekten imamlık insana hayatını öğretiyor. Tavsiyelerimden bir tanesi şunlardır. Böyle genelde her şeye he demeniz daha doğru olur. Çünkü cemaatle çok inatlaşmamanız, anlayışla karşılamanız, onların yaşlı insanlar olduğu, onların hayatınızda birer tecrübe olarak tecrübelerinden tecrübe edinmeyi e, sağlarsanız gerçekten güzel bir şekilde görev yaparsınız. Ama inatlaşırsanız, zıtlaşırsanız bu görevin tadı tuzu kalmaz. Yani size bir yerden sonra zulüm olur. Hocam sizce köy mü şehir mi demişler. Evliysen köy, bekarsan şehir. Yani aslında böyle demeye de biliriz. Arkadaşlar şehir hayatı tabii ki de daha böyle e, temiz düzgün oluyor. Şimdi soba yakmayı insanlar çok fazla böyle şey görüyor. Aa işte soba yakıyor, ne kadar eğlenceli, ne kadar güzel. Sobanın eve getirdiği odun pisliği mesela insanın bir yerden sonra içini karartıyor. Sürekli o sobanın odun pisliğini temizle, sobadan temiz bir görüntü elde edemiyorsun. Bir yerden sonra bunun hevesi kaçıyor. Yani köyde takılmak için, gezmek için, işte tatil yapmak için güzel bir yer tabii ki de köy. Ama sürekli yaşayınca tabii ki zorlukları oluyor. Ama köyün samimiyetini şehre değişmem. Ee, aynı zamanda şehrin kolaylığını da köye değişmem. Arkadaşlar ne kadar maaş aldığımı sormuşlar. Vekil imamlar şu anda e, merkezde olanlar daha düşük alıyor. Köyde olanlar asgari ücret alıyor. O şekilde geçinmeye çalışıyoruz. İmamlık dışında ne olmak isterdiniz diye sormuşlar. Arkadaşlar e, imamlık dışında ne olmak isterdim? Ben zamanında inşaatlarda çalıştım. Abim mimar şu anda İstanbul'da. Ben de bir ara iç mimarlık düşünmüştüm. İç mimarlıktan ziyade abim şu anda İstanbul'da mimar. Ben de mesela bilgisayar mühendisi olmak isterdim. Bilgisayar ve teknoloji işlerinden çocukluğumdan beri çok iyi anlarım. Eskiden kırtasiyemiz vardı. Orada mesela insanların ödevlerini yapardım. Bilgisayar üzerinden işte fotoğraf düzenlerdim, slaytlarını yapardım vesaire. Bilgisayardan çocukluğumdan beri uğraştığım için bilgisayar mühendisliği okumayı isterdim. Ama e, Allah'ım yolunda hizmet etmeyi nasip etti. Hamdolsun. Köyde tek başına yaşamak sıkıcı değil mi? Köyde tek başına yaşamak arkadaşlar doldurursanız sıkıcı olmuyor çok fazla. Mesela ben elimden geldiği kadar vaktimi doldurmaya çalışıyorum. Mesela günlük hayatımda işte Kur'an-ı Kerim okuması, kitap okumaları yapıyorum.
Üzerine bir şeyler ekleyerek bu şekilde devam etmeye çalışıyorum. Çünkü hiçbir şey yapmazsan, bomboş durursan gerçekten bunalıma girersin. Bazen oluyor kitap da okuyamıyorsun, bir şey de yapamıyorsun. Bu durumlarda zor oluyor. Köyde şöyle bazı köylerde mesela sürekli yaşayan insanlar olur. O zaman sıkılmazsın ama benim köyümde mesela insanlar merkeze iniyorlar. Yazın tekrardan gelip fındık toplamaya çıkıyorlar. Köyde insan kalmadığı için biraz sıkılıyorum hali. Köyde insan kalmadığı için haliyle biraz sıkılıyorum tabii ki de. Yunus Emre Yıldız kimdir diye sormuşlar. Az önce zaten videonun başında anlattığım kadarıyla ben benim yani arkadaşlar. Ee, çocukluğumdan beri böyle mizahla uğraşmayı, şaka yapmayı, etrafımda eğlenmeyi seven bir insanım. Sosyal bir insanım. O yüzden böyle zaten normal hayatımda da mesela benim videolarımın bence tutma amacı, ben gerçekten herhangi bir role bürünmüyorum. Aslında biraz daha samimi davrandığım için, normal hayatımda neysem o olduğum için bence sayfanın bu kadar büyümesi, e, sayfanın bu kadar büyümesini buna borçluyum. İlahiyat okumak istiyorum, önerir misiniz demişler. İlahiyat okumanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Ama bunu ne amaçla istiyorsunuz? Gerçekten Allah rızası için mi? Neler yapacaksınız? Yani tamamen aslında size kalmış. Ben tavsiye ediyorum şahsi olarak. Gençlerimizin İslam'a özendirilmek ve çoğalmasını sağlamak için ne gibi çalışmalar yapılıyor? Arkadaşlar şu anda Diyanet'in gençlik merkezleri var, Diyanet'in kampları var, Diyanet'in gezileri çok fazla. Bunlarla alakalı Diyanet ekibi gerçekten boş durmuyor ve aynı zamanda manevi danışmanlarla gençlere yönelik hizmetler aktif olarak devam ediyor. Arkadaşlar bu mesleği yaparken zorlandığınız durumlar oluyor mu diye sormuşlar. Şimdi ister istemez bulunduğunuz yer köy olsun vesaire şehir olsun. Bir kere her zaman lafı birinci ağızdan dinleyin. Falanca bu buna böyle demiş, sen öyle mi yaptın diye sormalarına müsaade etmeyin. Herkese kendinizi güzel bir şekilde ifade edin. Ee, böyle kaçak köçek iş yaparsanız eğer zaten bir şekilde ortaya çıkar. O yüzden her zaman doğruluktan yana olmayın. Ee, her zaman doğruluktan yana olmanızı tavsiye ederim sizlere. Bu konuyla alakalı da görev yaptığınız zaman her zaman birinci ağızdan dinleyin. O ona böyle demiş deyip de onun lafına güvenerek bir iş yapmamanızı tavsiye ederim. Zorlandığım durumlar tabii ki de oluyor. İlla ki insan bazen çıkmaza giriyor, zorlanıyor. E bu durumlarda da daha çok tecrübesi olan insanlardan tavsiye alıyoruz vesaire. Görüşmeler derken bir şekilde her şey halloluyor yani. Allah'a şükür olsun. Allah önce can sağlığı versin. Gerisi bir şekilde hallolur. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. YouTube kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Selametle.